Beşiktaş bize gelmeyi kabul etti denilen Emmanuel Agbadou için kulübü Wolves ile anlaşamadı. Foot Mercato'ya göre rotayı bir kez daha Thilo Kehrer'e kırdı. Beşiktaş, yirmi dokuz yaşındaki Alman stoper için Monaco'ya on iki artı üç milyon euro, toplam on beş milyon euro değerinde resmi bir teklif sundu. Monaco ve sözleşmesi iki bin yirmi sekize kadar devam eden Kehrer için yirmi milyon euro net bonservis bedeli talep etti. Siyah beyazlı yönetim oyuncuyla görüşmelere başladı. Projenin detaylarını aktarıyor. Kehrer hem stoper hem de sağ bek olarak görev yapabiliyor, bu da teknik direktör Sergen Yalçın'ın elini güçlendirecek bir faktör. P S G ve West Ham geçmişiyle üst düzey Avrupa tecrübesine sahip. Monaco'da kaptanlık pazubandını takan oyuncu, savunmada aranan lider profiline uyuyor.